Arkadaşlar, gece 3'te Sergio'yu ziyarete geldim.
Bugün Squid Game hakkındaki tüm bu filmleri izleyeceğiz. 6 artı işareti olan bir filmimiz var. Adı sunucu robot kuklasına karşı. Gördünüz mü? Az önce gözleri kırmızıya döndü. Bu çok korkunç. Şimdi 12 yaş ve üzeri işaretli bir filmimiz var. Asiller robot bebeğe karşı. Bunu görmek çok ilginç. Sıradaki film 18 yaş ve üzeri etiketiyle. Herkes izlememeli. Squid Game'e karşı anne olarak adlandırılıyor. Ne?
Ve işte bir film daha 21 yaş ve üzeri işaretiyle. Buna oyuna davet denir. Muhtemelen çok korkutucu.
Bu film yetişkinler için.
Seryoja, bütün bunları nereden buldun?
Ben de bilmiyorum. Onları satın almadım, inanabiliyor musun? Kendi odamda sakince oturuyordum. Uyuyordum. Uyandı ve kollarını uzattı. Bir ağacın üstünde bir disk gördüm. Yatağı toplamalıyım diye düşündüm. Yastığı kaldırdım ve orada başka bir disk daha vardı. Çok şaşırdım. Bütün evi aramamız gerektiğini düşündüm. İki disk daha buldum. Ben uyurken birisi evime girdi ve bana bu diskleri bıraktı.
Bu disklerin evinde nasıl ortaya çıktığını nasıl öğrenebiliriz?
Biliyorum nasıl. Evde her yerde kameralar var. Bilgisayar ile onları görebileceğiz.
Hemen aç.
Evet.
Şimdi her şeyi öğreneceğiz.
Klasörü açıyoruz. Tamam. İlk kaydı inceleyelim. Tamam. Burada ilginç bir şey yok. İşte uyuyorum. Başka bir tür. İşte.
Bak, merdivene geç.
Görüyor musun? Squid Game askerleri evime geliyor.
Gerçekler mi?
Onlarda top bile var. Nereye gidiyorlar? Bak. Odaya girdik. Sanırım birinin elinde diskler var. Birini kanepenin altına sakladılar. Oh, bunu akvaryumun içine koymak istiyor.
Tam bir aptal mı?
O anlamıyor. Bu onu itti. Diyor ki sen ne deli misin? O da onu kanepenin altına koydu. Onu orada buldum. Onlar ilerlemek istiyorlar. Göreceğiz. Baksana odama girdiler. Uyuyorum. Bak, ağacın altına koymuşlar. Ben de orada buldum. İşte bir disk yastığın altına koyuldu.
Bak ne yapıyor. Oo, burnunuza osurdu.
Bu bir eziyet. Hala bana gülüyorlar. Uyumasaydım onlardan intikam alırdım.
Sahtekarlar. Onlar o odaya geri dönüyorlar.
Bunu görüyor musun?
Güvenlik görevlisine nasıl vurduğunu gördün mü? Zavallı.
Elinde başka bir disk daha var. Bak onu nereye saklıyor?
Paspasın altında. Onu orada fark etmedim bile. Tamam. Gitti. Gidiyor. Askerlerini kaldırıyorlar ve onlar da gidiyor. Ne sonuç çıkıyor? Evimde bulamadığım bir disk var mı?
Gerçekten orada mı? Gidip kontrol edelim mi?
Hadi gidelim. Evet. Arkadaşlar işte bu halı.
Bekle. Orada bomba olabilir.
Kameralardan orada hiçbir şey olmadığını gördük. Hadi.
Sunucudan her şeyi bekleyebilirsiniz.
Hadi bakalım. Merak ediyorum.
Tamam.
Çocuklar bakın. Bu disk. Bu diziye Squid Game'in korkunç hikayesi deniyor. Üzerinde 100'den fazla yazıyor. Bu bir felaket.
Bak burada ne yazıyor?
Saat 3'te bakma.
Bunu kesinlikle izleyeceğiz.
Bu yazılarla merak uyandırıyorlar. Bakın.
Bu altın kart.
Ne? Sadece 10.000 beğeni için mi? Demek ki bu filmi öylece izlemeyeceğiz. Yardım edin arkadaşlar. Bu filmin ne hakkında olduğunu bilmek çok ilginç olurdu. Bu videoya 10.000 beğeni toplayın. Şimdi hemen bu videonun altına inin ve beğeniye tıklayın. Sayenizde bu filmi izleyebileceğiz. Lütfen. Ira, hadi geri dönelim ve hangi filmden başlayacağımızı seçelim.
Hadi gidelim.
Şimdi 5 diskimiz var. Ira, hangisinden başlayalım?
Bilmiyorum. Burada çok farklı filmler var. Takipçilerimizin hangi filmle başlayacağımızı seçmesine izin verelim. Çocuklar bakın. Eğer bu filmle başlamamızı istiyorsanız 6 yazın. Bu durumda 12 yazın. Eğer bundan ise 18 yazın. Eğer bu filmse 21 yazın. Eğer bu filmi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Onu izleyebileceğiz eğer 10.000 beğeni alırsanız. 5 saniyen var. 1, 2, 3, 4, 5,5, 5. Sergey, takipçilerimizin ne yazdığına bak.
Çoğu yorum 6+ film için. Robot oyuncak ve sunucu karşı karşıya.
Süper.
O zaman onunla başlayalım. Televizyona gidelim. Tamam.
Hadi.
İlginç bir disk. Burada bir bebek ve yarı sunucu gösteriliyor. Yerleştiriyoruz. Yerleştirdim. Şimdi yerlerimizi alıp izlemeye hazırlanalım. İlk film. Bak kaç tane güvenlik görevlisi var. Sanırım bu bebekle oyun oynayacaklar. Evet, o bebeğin nasıl yapıldığını anlatıyor. Ne kadar çok farklı parçası var. Onu topluyorlar. O onlara kıyasla çok uzun. Onlar çok küçük. Çok komik.
Başını yerine koydular. Biraz yanlış. Onu nasıl kuracaklarını anlamıyorlar. Evet.
Oy.
Onu etkinleştirdi. Bak. Onu açtılar ve şimdi onları öldürüyor. Hayır. Koşun çocuklar. Kaçın. Neden onu açtılar? Sunucu göründü. Koruma görevlilerini gördü. Bence onlardan intikam alacak. Bu bebek bedel ödemeli. Ona tabancayla ateş ediyor. O atışları umursamıyor. Tamam. Güvenlik görevlileri izliyor ve yaklaşmaya korkuyor. Zavallı sunucu. Kurşun omzuna isabet etti. Hayır.
O öldü mü?
Bilmiyorum Ira. Umarım hayır. Onu destekliyorum. O bu bebekle kıyaslandığında çok nazik. Hayır. Onun eli hareket ediyor. Bu onun hala hayatta olduğunu gösteriyor. Ayağa kalkıyor. Hadi lider, bu bebeği cezalandır. Bunu nasıl yapacak? Bak, atını çağırdı. O çok güzel ve hızlı.
Ben atları seviyorum.
Bak, güvenlik görevlileri nasıl dans ediyorlar. Tamam, oyuncak bebek bunu gördü. Onu kement ile yakalayacak. O, onu yakalayamıyor.
Bak, onun kafasını uçurdu.
Evet, galiba kazandılar. Bu kolaydı.
Нет.
O hala yaşıyor. Gözlerinin rengi değişti.
Цвет.
O bir zombiye mi dönüştü? Ne? Ne oluyor? O güvenlik görevlilerini canlandırdı ve şimdi onlar zombi gibi. Logoları yeşil parlıyor. Hayır. Kaç. Sen de kalk ve koş. Onlar şimdi sizi yakalayacak. Hayır.
Hadi.
Bu zombilerle nasıl mücadele edeceğimi bilmiyorum. O ölümsüz.
O ateş etmeye çalışıyor ama mermisi bitiyor.
Bak, güvenlik görevlileri sunucuya yardım ediyor. Onlar projektörü açtı. Çok parlak. Bu zombileri kör edecek.
Zombiler ışıktan korkar.
Ага.
Sunucu kapıdan dışarı koşuyor. Oyuncak bebek pes etmek istemiyor.
Wow!
O şimdi demir örümcek mi? Çok korkunç. Onunla gerçek hayatta karşılaşmak istemem. Sanırım başka bir güvenlik görevlisini canlandırdı. Artık onun yönetiminde. Çok korkutucu. Zavallı sunucu ve güvenlik görevlileri. Evet. Onlar kapıyı seçip liderin peşinden koşuyorlar. Umarım onu bulamazlar.
Sunucu parlak bir odaya girdi ve güvenlik görevlileri bir şeyler kutluyor. O onlara iniyor. Tehlikeli. Güvenlik görevlisi diğer güvenlik görevlisine bir hediye veriyor. Sunucu onları gözetliyor. Tamam, mumları üflediler ve bu oyuncak bebek ortaya çıktı.
O ne yapıyor? Ona pasta attılar. Ona gülüyorlar. Galiba bunu boşa yaptılar. Bebek onlara kızmaya başlıyor. O kaçıyor. Ne? Huggy Wuggy odasına mı? Onlar gülüyorlar. Onun pantolonunu çıkardı. O Huggy Wuggy'nin odasına koşuyor ve kapıyı açmaya çalışıyor. O bunu yapamıyor. Sunucu kurtarıldı. Kapıyı lazerle yakıyor. Başarılı. O onu devirdi. Sunucu kaç. Ah, hayır.
Burası oyundaki fabrikaya benziyor.
3 güvenlik görevlisi.
Onlardan biri zombi.
Onu sopayla bayılttılar. Harika. Sunucu oraya girdi.
Ne? Kocaman Huggy Wuggy. O Huggy Wuggy'yi etkinleştirmek için düğmeye basıyor. Belki Huggy Wuggy onu kurtaracak mı? Tamam. Ne oluyor? Sunucuya koşuyor. Sunucu gizlendi. Bebek ne görüyor? Ne?
Huggy Wuggy nereye kayboldu?
Huggy Wuggy. Şimdi bir savaş olacak. Huggy Wuggy kafasını kopardı.
Evet, sunucu kazandı.
Yaşasın.
Evet. Bak. Huggy Wuggy sunucuya saldırdı.
Umarım sunucu kurtulur.
Bilmiyorum. Film bitti.
Bana göre 6+ için bu çok sert.
Eğer bu filmde böyle şeyler varsa diğerlerinde neler olacak? Bence herhangi bir film patlamış mısırla izlemek daha ilginç olur.
Patlamış mısırın olduğunu hatırlıyorum. Hadi alalım ve yiyelim. Bir sonraki filmi izleyeceğiz.
Hadi gidelim. Tamam.
Çok acıktım.
İşte patlamış mısır. Filmi izlemek için.
Hazırlandın.
Dinle. Ben patlamış mısırdım ama sanırım hepsini yedin.
Onu nasıl yiyebilirim ki senin evinde bile değildim. Ne yapıyorsun?
O zaman tüm patlamış mısırımı kim yedi?
Korkuyorum Serge Hoca.
Kameralardan kimin tüm patlamış mısırı yediğine bakalım.
Hadi gidelim.
Üzücü. Patlamış mısırımı kimin yediğini öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Bu kesinlikle ben değildim.
Tamam Ira, sana inanıyorum. Hadi kameraları kontrol edelim. Bu mutfaktaki kamera. Şu utanmaz adam oturuyor ve benim patlamış mısırımı yiyor. Pis herif. İkinci güvenlik görevlisi geldi ve onu kovmaya başladı. Orada artık patlamış mısır kalmadı. Daha erken de gelebilirdi. Kötüler. Tamam, bir yerlere gidiyorlar. Haydi bakalım. Evet, sonraki kamera. Tuvalete geldik. Muhtemelen patlamış mısırdan sonra tuvaletleri geldi.
Bak, diş fırçalarını aldılar. O tuvalete gidiyor. Neden fırçalarla tuvalete gidiyor?
Bilmiyorum. Onun hareketleri beni endişelendiriyor.
O klozeti temizleyecek mi? Bu korkunç. Umarım bununla dişlerini fırçalamadın.
Tabii ki temizledim. Pislikler. Alçaklar.
Nefret ediyorum. Gözümün önüne gelirsen başım belada. Bu çok üzücü. Ve patlamış mısır da yok. Bir de diş fırçası almak gerekecek.
Diğer filmleri patlamış mısır olmadan nasıl izleyeceğiz?
Benim bir fikrim var. Bir birikimim var.
Sessiz miydin?
Tabii ki sustu. Sen sürekli yemeğimi yiyorsun. Evet. Nerede? İşte tam bir kova patlamış mısır. Evet. Denemek.
Harika.
Harika parlak bir tat. Sanırım patlamış mısırla film izlemeye devam etmeliyim. Sanırım şimdi bu filmi açacağız. Asiler robota karşı.
Çabuk aç.
Burada bir oyuncak bebek ve dansçılar gösterilmektedir. Tamam. Diski alıp televizyona gidiyoruz. Tamam. İkinci filmi izleyeceğiz. Şu komik bebeğe bak.
Ve komik katılımcılar.
Bak ne yüzler var. Ben hiç insanların böyle hareket ettiğini görmemiştim. Tamam, durakladılar ve devam ediyorlar. Çok komik. Gerçekten komik. Bu bir film değil, komedi.
Sanki bu bebekle alay ediyorlar.
Görünüyor ki onlar deneyimli oyuncular. Bu bebeğin bakışlarından korkmuyorlar. Bak, sürünüyorlar. İnanılmaz.
Hiç ondan korkmuyorlar.
Onlar korkusuz. Bitime çok az kaldı. Tamam.
Onların nasıl dans ettiklerine bak. İnanılmaz.
Bebek onları göremiyor.
Kazandılar.
Helal olsun.
Onu hallettiler.
Bebeği dövdüler. Görünüşe göre liderin peşindeler. Bak.
Koş. Hayır, sunucu onlardan kaçamaz. Komik bir şekilde dans ediyorlar.
Onlar kuklayı ve sunucuyu yendi ve çok para kazandı. Bu film çok ilginç ve komik. Ona 5 veriyorum.
Evet.
İnanılmaz. Ira, ben hiç dans edemem.
Hala gülüyorum. Neden dans edemiyorsun? Şimdi sana öğreteceğim. İşte böyle yapılır. İşte böyle. Bu harika. Bu hareketleri çok seviyorum. Hadi katıl. Do it.
Ira.
İşte böyle. Lanet olsun.
Dinle.
Acıyor.
Zavallı. Dansla uğraşmanı tavsiye etmem. Jimnastik yapman gerekiyor. Vücudu esnetmek için.
Ne? Ben dans edebiliyorum. Bir sonraki filmi izleyelim. Belki orada şarkı söyleyebilirsin.
Tamam. Bir sonraki film 18 yaş sınırı. Anne kalamar oyununa karşı. Bak ne kadar güçlü bir gemi.
Çok.
Orada ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oho. İşte bu disk. Anne burada çok kızgın. İşte oyuncular. Tamam.
Ondan çok korkuyorlar.
Haydi bu filmi bilgisayarda izleyelim.
Hadi.
Buraya ekliyoruz. Evet, ortaya çıktı. Bak.
Bu nedir?
Şifreyi giriniz.
Şifre ne?
Haydi 1 2 3 4 deneyelim. En yaygın şifre.
Hadi. Lanet.
Olmadı. Belki burada bir ipucu var mı çocuklar? Görüyorum. İşte bu. Şifre, yazılı etiket. Burada bir şifre çizilmiş gibi görünüyor. Joystick ve kalamar. Bu ne anlama geliyor? Joystick ve kalamar yazmaya çalışacağım.
Hadi.
Evet. Deniyoruz. Lanet olsun. Bu değil.
Başaramadım.
Başka bir şekilde yazacağım. Yine olmadı. Allah Allah. Bu şifre nasıl çözülür? Arkadaşlar, eğer akıllı ve zekiyseniz tahminlerinizi yorumlarda yazın.
Bu filmi izlemek istiyoruz.
Her yorumu okuyoruz. Umarım burada neyin şifrelendiğini anlarsınız.
Arkadaşlar, bu parolanın ne olduğunu anlamamız lazım.
Ira, kötü bir hissim var. Bence güvenlik görevlileri yakında dönecek. Ne yapacağız?
Neden beni korkutuyorsun? Onlar geri dönmez.
Kendimizi nasıl güvende tutabileceğimizi düşünmeliyiz.
Kaçalım mı?
Tamam. Neden koşuyorsun? Stretch filmim var. Bunun ne için olduğunu biliyor musun? Hadi göstereyim sana.
Hadi.
Evet. Filmi açıyorum. Bu çok yapışkan. Onu buraya yapıştıralım. Ve burada sabitleyelim. İşte böyle bir tuzak ortaya çıktı. Güvenlik görevlileri buraya girmek istediklerinde yüzlerini filme çarpacaklar. Kafaları karışacak ve onlarla ilgilenmek için zamanımız olacak.
Ama şıklar.
Biz de seninle zayıf değiliz. Önemli olan kendimizin bu tuzağa düşmemesi. Gidip takipçilerimizin ne yazdığını görelim mi?
Hadi.
Yorumlarınızda ne yazdığınızı öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Göreceğiz. Ira bak. Bu iki kelimeydi. Squid Game. Neden kendimiz düşünemedik? Arkadaşlar, ipucu için teşekkürler. Uymaya çalışacağım. Evet.
Evet.
Başardık. Arkadaşlar, siz harikasınız. Bu kutunun içinde ne olduğunu öğrenmek için 10.000 beğeniyi unutmayın. Şimdilik bu filmi izleyip keyfini çıkarabiliriz. Patlamış mısır al. İzlemeye başlıyoruz.
Ого.
Bak ne kadar büyük bir anne. Bebekle ilk test. İlk oyuncular koşmaya başladı. Annem de hazırlandı. Bu ne hız? O zaten finish noktasına ulaştı.
Bak ne karınkası. Bebek korktu ve terledi. Onlar koşmaya devam ettiler.
Şimdi kurabiyeden bir şekil kesmeleri gerekiyor. Tamam.
Bu ne yöntem? Onlar tüm şekilleri mükemmel bir şekilde kesti. Oyuncular bir sonraki denemeye koştular. Şimdi bir kavga çıkacak. Anne çoğunluğun tarafında ve o kazanıyor. Tamam, sıradaki oyun ip çekme. Onu kolayca geçti. Evet, bence diğer oyuncular ona minnettar olmalı.
O her şeyi mahvediyor.
Kum kullanarak cam toplar yaptı. Bu onların bir sonraki sınavı. O asil bir şekilde davranıyor. Şu anda en zor sınav. Wow! O kolayca geçiyor. Evet. Bu görev Squid Game'in ikinci sezonundan gibi görünüyor. Evet, merak ediyorum annem onu nasıl geçecek? Ne? Wow! O zaten finişe ulaştı. Şimdi taşlar. Bu her şeyi kolayca geçiyor. Evet, o çok güçlü. Bu testler onun için çok kolay. Güvenlik görevlileri ondan korkmalı. Tamam. Bu sınavı da kolayca geçti. Onlara yardım ediyor. Sanırım sunucu endişeli. Güzel bir film.
Şoktayım.
O çok dinamik. Tamam, bir sonraki filmi değerlendirme zamanı geldi. O 21 artı kısıtlamalı. Buna kalamar oyununa davet denir. Bu korkunç. Duydun mu?
Birini mi bekliyorsun?
Tabii ki hayır. Bana güvenlik görevlileri geldi gibi geliyor. Bizi maça davet etmeniz için.
Ben bunu oynamak istemiyorum.
O zaman gidip kontrol etmemiz gerekiyor.
Hadi gidelim.
Korkma Ira. Merak etme, her şey iyi olacak. Biz benim evimdeyiz. Burada kendimi güçlü hissediyorum. Hazır mısın?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Aa, hayır. Tuzak kurduğumuzu unuttum. Kimseyi bulamamamız garip. Belki de yanlış duyduk.
Duyamadık.
Ne? Ira bak.
Burada ne oldu?
Burası öyle bir dağınıklık ki sanki biri buraya girmiş. Çocuklar, kesinlikle birini gördünüz. Yorumlarda bunun kim olduğunu yazın. Haylazı bulup cezalandıracağız.
Korkunç.
Tamam, hadi filmi izleyelim.
Keşke patlamış mısır olsaydı. Belki biraz birikmiş param vardır.
Maalesef bu sonuncusuydu. Şimdi bu filmi 21 artı yaş sınırıyla izleyeceğiz. Ama patlamış mısır yok.
Ah.
Ne? Ira bak. Bu disk tamamen bozuk.
Bu nasıl oldu?
Biri ona bastı sanırım. Ya da otur.
Bu sunucu olabilir mi?
Bilmiyorum. Ancak evime girdiyse başı belada olacak. Tamam. Bir filmimiz daha var.
Bunu sadece 10.000 beğeni karşılığında izleyebiliriz. Sergio, kontrol et.
Tamam şimdi. Telefonum nerede? Oh. Arkadaşlar, tek bir beğeni eksik. Tam senin beğenin eksik. Videonun altına in ve beğen. Onu gerçekten görmek istiyoruz. Muhtemelen çok korkutucu. Eminim siz de izlemek istersiniz. Beğeni bırak. Bekliyoruz. Koydun mu? Aferin. Çok teşekkürler arkadaşlar. Artık yardımlarınız sayesinde bu filmi izleyebiliyoruz. Tamam. Çok güzel bir disk. Tamam. Televizyonda onu izleyelim.
Hadi. Bak, fakirler için ekmekleri çiğniyor. Sanki ikinci sezondaymış gibi.
Bak, çöreklerin üstünde kaydı. İşte böyle. Bak, rulet oynuyorlar.
Evet.
Merak ediyorum, hayatta kaldı mı? Hayatta kaldım. Şimdi ateş etme sırası onda. Tamam. Onda bir pompalı tüfek var.
Bu nedir? Bu çok kötü.
Çok korkutucu bir film. Galiba kaybetti. Bak, bu bir sunucu. Evet. Acaba neler olacak? Adamı altın domuzla uyuttu. Bu korkutucu.
456.
Baksana, dişine bir çip takılmış. Bu bir bebek. Bu çok büyük. Korkunç. Bak, bu Thanos benim favori karakterim. Onu bir arı yüzünden öldürdüler. Bu çok korkunç. Evet.
Thanos başka bir Thanos'a dönüştü.
Evet. Oyuncuların yarısı yok oldu. Şimdi paylaşıyorlar. Bu belirleyici bir oydu. Sanırım bu oyuncu bir şeyler seziyor. Bak. Oh hayır. Atlı karınca. En sevmediğim sınav. Gözlerimi kapatarak izledim. Evet.
Onlara büyük bir reklam yapılıyor.
Atlı karınca çok hızlı.
Çılgınlık.
İnanılmaz. Thanos. İşte bunlar. Bu çok korkutucu bir sınav. Bu testler birbirlerine karşı tutumlarını gösteriyor. Bak, bu kavga sahnesi. Birbirlerine saldırıyorlar. Hayır.
Bunu izlemek onu üzüyor.
Korkunç görüntüler.
125. ağlıyor.
Bak, alarm çalıştı. Güvenlik görevlisi.
Şimdi bir şey olacak.
Artık güvenlik görevlileriyle çatışıyorlar.
Silahlı çatışma. Acaba kim kazanacak?
Silah mağazasını soyuyor. Güvenlik görevlileri ateş etmeye devam ediyor. Onlar sayı bakımından avantajlı. Evet. Uyan. Şimdi seni öldürecekler.
Sunucu bu adamı öldürüyor.
Ona ateş etti. Bunun hayatta olup olmadığını bilmiyoruz. Sanırım o hayatta kaldı. Bu filmin sonu mu?
Bu kadar hızlı mı? Ha, yeni alışmaya başlamıştım.
Sence bu biraz garip değil mi?
Bana da öyle geliyor. Sana söylemek istedim ama korkutmak istemedim.
Kesinlikle. O diskte ne yazılı olduğunu hatırlıyor musun? Gece saat 3'te izlemeyin.
Ve biz de izledik. Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum. Hayır. Sanırım sunucu bizi almaya geldi. Mutlaka buraya tıklayın ve bu videoyu izleyin. İşte ben ve İra'nın maceraları burada. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ve kanala abone olun. Hayır, gerek yok.
Hayır, gerek yok.